Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Paralel kenarda yapalım. Paralelkenar test dört diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Vaktimizi harcamadan başlayalım. bir. Falan falan paralelkenar A B C'de paralel kenarı tırtıklı gösterilen A köşesi etrafında alfa derece döndürüldüğüne göre alfa nedir diye bize soruyor. Şimdi şöyle biraz yaklaşalım. Şunu bileceksin. Paralel kenarın çapraz açıları birbirine eşittir. yüz on sa şu kırmızıyla gösterdiğim açıda yüz on. Ardışık iki tane açı. Bununla bu, bununla bu, bununla bu, bununla bunun toplamı yüz seksendir. Bura on sa yetmiştir. Buranın da yetmiş olduğunu görüyoruz. Şimdi şuraya dikkat edeceksin. Bu uzun kenar ama. Buraya döndürülmüş. Ne kadar döndürülüyor? Alfa derece. O zaman aradaki fark alfadır. Şu renk değiştirerek göstermek istiyorum. Döndürme sonucunda bak bu paralel kenarın kısa kenarıydı. Bu döndürme sonucu zaten karşı kenarlar eşittir. Döndürme sonucu buraya geldi. Öyle değil mi? Evet. Paralel kenarın uzun kenarıyla ilgili başka bir bilgim var mı? Bu da paralel kenarın kısa kenarı. Maviyle boyayayım. Bak burada ikiz kenarlık çıktı. Paralel kenarın dar açısı yetmişti. O zaman buraya yetmiş. yetmiş, kırk. Öyle değil mi? Zaten yetmişte buraya yüz on olacak. Buraya ne kalıyor? yetmiş Z kuralından. E bu geniş açı yüz ondu. yetmiş artı kırk, yüz, yetmiş artı alfa yüz on sa alfanın kırk derece geldiği görülüyor. Bir Edirne. Böyle yapalım. Uzaklaşalım az. iki. Öğretmen derste paralelkenar şeklindeki bir kağıdı E F boyunca kesiyor. Oluşan parçaların alanlarının eşit olduğu söylenerek öğrencilerden bu etkinlikle ilgili yorum yapmalarını istiyor. Alanlar eşit. Buna göre hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi şöyle yapalım. Alanlar eşit. Nasıl yapalım? Ee, alanlar eşitse kesinlikle şuranın bir ağırlık merkezi olduğunu göreceksin. Şöyle düşün. Şuradan bir paralelkenar çekseydim. Şura, şuraya, şuraya, şuraya eşit olsaydı iki paralelkenar alanı iki eş parçaya bölecekti değil mi? Tamam şimdi. Bu çektiğim doğruyu yamultarak böyle de böyle de çeksem yine eşit alanlara bölecek. Şöyle köşegen de aynı yerden geçer ağırlık merkezinden iki eşit parçaya böler. O zaman bu noktanın E F'nin ağırlık merkezi olduğunu biliyoruz. Ağırlık merkezinden geçen Mahmut doğru. Şimdi A E yani söylenen ifadelerden birini söylüyorum. Şuna bakalım. Oluşan parçalar özdeştir diyor. Evet, neden? üç, beş desem burası da beşe üç olacak. Bu alanların eşit olması için geçerli. Alan eşit demeseydi atıyorum burası sekiz mi? bire yedide ikiye altıda olabilirdi. Ama alan dediği için böyle olmak zorunda. Çapraz gelecek değerler. beşe üç, üçe beş gibi. O zaman çevreleri de eşittir bunların. Bak zaten karşı kenarlar birbirine eşittir. Buranın bunun çevrelerine eşit olduğu görülüyor. Değil mi? Evet. Bu da doğru. Şimdi diyor ki A E F C'ye eşit. A E F C eşit. F B D E'ye eşit. Bu da doğru.
Oluşan parçalar özdeştir. Bu da doğru. E F simetri eksenidir. Simetri ekseni, bu simetri ekseni ise şurada sallıyorum şöyle bir cisim var. Katlandığında aynısını vermesi lazım simetri ekseninin. Şimdi alanlara eşit olması simetri ekseni anlamına gelmez. Şimdi bunu katladığım zaman burayla aynı mı olacak? Bak bu katlandığı zaman şöyle gelecek. Şu şöyle gelecek. Şöyle enterestik bir şekil olacak. Şunun aynısından bir tane de burada olacak. O zaman simetri aynısından oluşmuyor gördüğünüz üzere göre katlama sonucu. O zaman E F simetri eksenidir diyemem. Hangisi kesinlikle doğrudur? İbrahim hariç diğer dördünün dediği doğru Bursa. Şöyle yapalım. Üçüncü soruya gelelim. Atlamayalım. Şimdi çizim sorularında çizerek devam et demiştik. Hani baştan en başlayarak çizimini yap, sonra iki, iki kere okuma soruyor. Bana diyor ki bir A B C D paralel kenarı çiz diyor. Çizelim hemen paralel kenarını. Kesinlikle uyarıdır bu. on tane yirmi tane uyarı koy, ünlem işareti koysam yeridir. Pardon. Heh. Sıraları, e, harfleri sıralı yaz. Yani şöyle yazma. A, B, C, D diye yazamazsın. Soruda öyle vermez. Peş peşe gelecek. A, B, C, D etrafını dönecek. Peki. Paralel kenar dışında B E alıp A B E noktasını çizin. Ama diyor ki bu E ile A arasında bir nokta oluşturuyorsun ya bak. E, B, A açısını çizdim. Burada çizebilirim. Diyor ki E A ile C D kesişecek. E, kesişmiyor. Kesişmesi için E'nin burada alınması lazım. Yorumunu ben en baştan kendim böyle yapabiliyorum. Dışarıda bir nokta alacağım. Burada E aldım. Şöyle biraz daha ileri almak istiyorum. Şurada olsun. A B E üçgenini çiz diyordu bize. Çiz. Güzel çizdim. Peki dediklerini adım adım yaparsan soruda hata çıkmaz. E A ile C D'nin kesişimi K'ymış. E A ile C D'nin kesişimi yani şu nokta ne olarak veriliyor? Şurası K noktası. E B ile C D'nin E B ile C D'nin kesişim noktası burasıdır. Burada ne olarak veriliyor? L. Peki başka ne verilen var sorun üstünde, ona bakmaya çalışıyorum. B L E L'ye eşit. B L nere baba? B L eşit E L'ye. E paralel kenarın karşılıklı kenarları eşittir. O zaman bu orta taban tabanın yarısıdır. Burada o zaman ortadan bölünmek zorunda paralellik. Yani ben buraya M dersem buraya iki M olacak. Orta taban oldu. Bunu en başta çıkarabiliyorum. D K beş diyor. L C dört diyor. E zaten paralel kenar olduğu için baştaki şeklimiz karşılıklı kenarlar eşittir. Burayla buranın birbirine eşit olduğu bilgisi var. Yani iki M ile M dört ve beşin toplamı aynıdır. M dokuz soruyor. M dokuz mu? A B'ye bakıyorum. iki kere dokuzdan on sekiz. A B istenen uzunluk oluyor. üç Denizli. Kural hatırlatmasını göreceksin sen şurada. Nasıl? Şöyle. Bir paralel kenar çizelim jet hızıyla. İçindeki bak özel bir nokta demiyorum. Şurası olsun. Köşeleri birleştirdim mi? Karşılıklı kenarların alanları toplamı birbirine eşit. Bununla bunun, bununla bunun.
Beyza bir paralel kenarın parçalarını farklı renklere boyayarak boyamaktadır. Ee, tamam. Beyza'nın farklı renkleri birim zamanda boyama hızları aynıdır. Yani renk değiştikçe hızın azalmıyor ya da artmıyor. Pembe renkli bölgeyi kırk beş saniye, yeşil renkli bölgeyi kırk saniye, mavi renkli bölgeyi yirmi beş saniyede boyadığı bilinmektedir. Buna göre sarı bölgeyi ne kadar da boyar? Şimdi bak şöyle düşünelim. bir saniyede bir metrekare boyusun. Pembe bölgeyi kırk beş saniyede boyadığına göre kırk beş metrekare. Yeşil bölgeyi kırk saniyede boyadığına göre kırk metrekare. Mavi bölge yirmi beş olduğuna göre yirmi beş metrekare. Karşılıklar birbirine eşitti. Bunda bunun toplamı bunda. Bu toplamına eşit. altmış beş ise buraya yirmi geliyor. Sarı bölgeyi ne kadar, yani buraya yirmi metrekare ne kadar da boyar? bir saniyede bir metrekare ise yirmi metrekareyi yirmi saniyede boyar diyebiliyoruz. dört Bursa. Şöyle yapabiliriz. A B C'de paralelkenar. Şekilde pembe renkle boyalı bölgelerin alanları toplamı. Şöyle yapalım. iki yüz on altı pardon otuz altı santimetre kare olduğuna göre F B C'nin alanı. Yani F B C diye bize şöyle yapalım. Şuranın alanını soruyor. Şimdi ne diyelim? Şuraya ben A diyeyim. Şuraya B diyeyim. Şuraya C diyeyim. Pembelerin toplamı otuz altı idi. A artı B artı C eşittir otuz altı. Buraya ben D dersem ezbersiz yorum yapmaya çalışıyorum. Kural gereği ben ne biliyordum? Bu bütün alanın yarısıdır değil mi? Evet. Bütün alanın yarısı D artı C ise diğer yarısı da D artı C. Yani şuraya X diyeyim. Bak bunun diğer kalan yarısı buydu ya. Bu da ne olacak? D artı C. Yani A, B ve X'in toplamı D artı C. Öyle bir kalsın. Hani ekstra bir yorum yapmıyorum. Bir de köşegen alanı iki eş parçaya bölerdi. Bu bütün alanın yarısıydı. Yani bütün alan nedir? iki D artı iki C. Şurası da, ya da aşağıya alalım fark etmez. Şurası da bütün alanın yarısıdır. X, yani bunun iki katı artı iki C. Öyle değil mi? Evet. Peki bütün alan iki x artı C. iki C gider. D eşittir X. X yerine bak bir tane en azından değişkenden kurtuldum. Fazla vardı. Bu da D'ye düştü. Başka ne gibi yorum yapabilirim? X yerine D yazacağım. Onun yerini buldum. D'ler gider. C A artı B'ye eşit. A artı B C'ye eşit. iki C otuz altı ise C on sekiz. Yani bu mantıkla A artı B de on sekiz. Neyi soruyor? F B C'nin alanı. Yani C'yi soruyor. Onu da on sekiz buldum. beş Ceyhan. Verilenlere göre bir oran var. Şöyle düşünelim. Buraya ben A diyeyim. K L'ye A dersem C D, yani buranın tamamı beş A'ya gelir. E F'ye B dersem A E onun iki katıymış iki B. Paralel kenarı karşılıklı kenarlar eşit olduğuna göre beş A eşittir iki B. A yerine ben iki x, B yerine beş x diyebilirim. A yerine iki x, yani iki x bura on x. Tamam, B yerine beş x vereceğim. iki tane beş x'ten burada karşılıklı kenarlar zaten eşittir on x.
Şimdi bahse konu olan iki tane alan var. Bu alanla bütün alanın oranı. Bu ikisinin de yüksekliği eşit. Tabanları oranı, tabanları toplamını oranlarız. beş A iki daha yedi x bunun alanını verir. on on daha yirmi x bunun alanını verir. yedi bölü yirmi aranılan cevaptır. yedi altı Ceyhan. Güzel. Bütün A, bütün bilgiler soru üstünde var mı? Yok. F C'ye A dersen A F dört A'dır. Diğerleri sorunun üstünde olduğu için şurayı bir kapatalım. Büyük ki şimdi bütün alanını bulalım bu paralel kenarın. İki paralel kenarın. İki kenarının çarpımı aradaki açının sinüsü bölü iki deme sakın. on iki çarpı on çarpı sinüs yüz elli sinüs otuza eşittir. Bu da bir bölü iki. yüz yirminin yarısı altmış. Bütün alan altmış. Köşegen iki eş parçaya böler. Burada otuz. Buranın tamamı da otuz. Şimdi şu iki üçgene dikkat et bak. Şu üçgende şu üçgenin tabanları oranı alanları oranı. A'ya x'lik alan geliyorsa dört A'ya dört x'lik alan gelir. Toplam beş x'lik alan otuzdu. X eşittir altı. altı. dört x yirmi dört. Buranın alanı yirmi dört. E iki eş parçaya bölmüş alanı. Tabanları da aynı çünkü. O zaman ne olur? on iki, on iki mavi bölgelerin alanları toplamı. altı, on iki daha on sekizi verir. yedi Denizli. Paralel kenarda ardışık iki tane açının toplamı yüz seksendir. Peş peşe gelen. Mesela bu açıyla bu açının toplamı yüz seksen. Bana diyor ki bak alfa artı beta altmış diyor. Bakıyorum bu köşe alfa artı doksan. Beta da ekle. Bak burayla buranın toplamı. Beta artı alfa altmış, doksan da yüz elli. Burası otuz olacak ki peş peşe gelen iki açının toplamının yüz seksen olduğu bilgisinin sağlamasını yapayım ben. Yani bu açı otuz. Şimdi bütün alanı istiyor kural gereği. Az önceki kuralımız neydi? Bir paralel kenar içerideki herhangi bir noktadan köşeleri birleştirdim ya. Bununla bunun toplamı, bununla bunun toplamına eşittir. Onu kullanacağım. Bu zaten bir dik üçgen. Dik kenarlar çarpımının yarısı beş kere on iki altmış, yarısı otuz. Bunda e, karşılıklı kenarlar eşittir. on iki ise on iki. Şöyle güzel yazalım. Şurayı da işlem için kapatalım. Buranın alanı bulmak da kolay. Sinüs alan formülü. İki kenarının çarpımı aradaki açının sinüsü bölü iki var. altı kere on iki yetmiş iki. Yarıya bölü otuz altı. Sinüs otuz da bir bölü ikidir. Burada on sekiz. Bunda bunun toplamı kırk sekiz ise bunda bunun da toplamı kırk sekizdir. iki tane kırk sekizden doksan altı bütün alan olarak bulunur. sekiz Bursa. E, paralel kenarda benzerliği de unutmayacaksın. Çıkacak karşına. Mesela bak bu açıya A diyelim hemen. Eşit bu da A. Şimdi ben bu açıya B dersem yöndeş açılardan zaten Z kuralından sen şunu göreceksin. Neyi görmen lazım ona bakalım. Şuraya bir A diyeceksin Z kuralından. A, B şu açıya ben C dersem hemen not düşerim. A, B, C'nin toplamı yüz seksen. Tabii böyle çirkin yazma. C'nin toplamı yüz seksen derece bir üçgen oluşturması için. Peki renk değişikliği. A, B, C yüz seksen ise A, B buranın tamamı da C'dir. İki üçgende benzerlik çıktı. Paralel kenarın karşı kenarları eşittir. X ise X. Şimdi hangi üçgen? Bu üçgenle şu büyük üçgen arasındaki benzerliği işleme dökeceğiz.
Küçük üçgende C'nin karşısında x, büyük üçgende C'nin karşısında dört artı ikiden on altı var. Küçük üçgende A'nın karşısında dört, büyük üçgende A'nın karşısında x var. X kare eşittir altmış dört, x dediğim değerde sekiz bulunur. dokuz Adana. A B C'de paralelkenar, B F açıortay falan falan. Şimdi karşısındaki kenarların eşitliğini biliyorum. beş artı ikiden yedi ise burada yedidir. Z kuralından, yani şuraya ben A dersem, A dersem Z kuralından A ikiz kenarlıktan yedi çıkar. Çapraz açılar eşittir paralelkenarda. Buranın tamamı iki A ise burada iki A. Şimdi dikkat etmen husus, gereken husus burası. doksan A ise şu parça ne olur? doksan eksi A. iki A doksan eksi A'yı topladım mı doksan artı A. Yani bu ikisinin toplamı doksan artı A. Diğer açıyla topladım mı yüz seksen olması için doksan eksi A olması lazım. Aha, ikizkenar çıktı. doksan eksi A açısı ve doksan eksi A. beş ise beş. A B'yi soruyor. A B uzunluğunu soruyor. E o karşıdaki kenara eşittir. Yani A B şurası. Paralelkenar karşıdaki kenarlar eşittir. beş artı yediden on iki olarak bulunuyor. on Ceyhan. on bir. Şimdi ne gibi yorum yapabilirim? Ne gibi yorum yapabilirim? Köşegen verilmiş. Şimdi şöyle düşünelim. Alan iki, bütün alan yirmi altı ya. Pardon elli iki ya. Paralelkenar şu alan özelliğini çizelim yoksa yanlış anlaşılabilir. Hatırlanmayabilir. Paralelkenarın köşegenleri kesiştiği zaman S, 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 S dört tane eş alana böler. Diğer paralelkenarın alan özelliğini verelim. Köşegen iki eş parçaya böler. Bir tane de özellik verelim. Şöyle iki ardışık köşe ve karşısındaki kenara bir nokta birleştirilip üçgen oluşturursa bütün alanın yarısı olarak verilir gibi özellikler. Şimdi şöyle düşünüyorum. Şu özellik ne olacak? yirmi altı olmayacak mı? Bütün alanın yarısıdır. elli iki ise yirmi altı. Şu kenara hemen düşeyim. Mor alan yirmi altı santimetre kare. Peki güzel. Şu köşegenlere dikkat. dört eş parçaya bölen miydi? Evet. dörde bölersen yirmi, elli iki. Burada on üç. E tamamı yirmi altı olduğuna göre sarı bölgelerin toplamı da on üç olarak bulunuyor arkadaşlar. on bir Bursa. Bu soru bitirdi mi? Testi bitirdi. Bu test de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.